Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Binali Yıldırım, kent gündeminde çok konuşulan ancak hiçbir yerel yöneticinin parmağını bile kıpırdatmadığı Harmandalı çöplüğünde inceleme yaptı. Gördükleri karşısında Harmandalı'nın durumu çok vahim yorumu yapan Yıldırım, önce Kocaoğlu'ya burada önlem al dedi. Ardından da İzmirlilere seslenerek ben bu sorunu hiç kimsenin burnu kanamadan kısa sürede çözerim diye konuştu.
Harmandalı'nın durumu vahim. Bu bir acizliktir arkadaşlar. Çok e, tek kelimeyle acizliktir. on dokuz senedir burayı göz göre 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 bu hale geldi. Şimdi efendim yer arayışına çıktık. Yani bugüne kadar beklemek zorunda mıyız? Burada şu gördüğünüz şunlar, şu yığınlar, bunların hepsi patlamaya hazır bir bomba. Havalandırma yapıyoruz. Ben bu işin ilmini yapan bir adamım. Havalandırma öyle olmaz. Bunlar tamamen tabiri caizse kendilerini rahatlatmak için yaptıkları şeyler.
AK Parti İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Binali Yıldırım güne İzmir'in yıllardan bu yana çok konuştuğu Harmandalı çöplüğünde başladı. Buraya Konak Belediye Başkan Adayı İlknur Denizli ve Çiğli Belediye Başkan Adayı Adnan Yılmaz'la gelen e, Binali Yıldırım hedefini Aziz Kocaoğlu'na aldı. Bakın Kocaoğlu'na nasıl seslendi.
Yani şuradaki insanların yaşadığı sıkıntı, şehrin merkezinden dört bin ton çöpü kamyonların getirmesi buraya, bu çöplerin böyle vahşi şekilde depolanması, efendim dozerlerle sağa sola yayılması ve gittikçe orası kayacak. Hiç, hiç, hiç şeyi yok, yolu yok yani. Orada kayıp oradaki binaların üzerine gelecek. Oluşan metan gazından dolayı da ciddi bir patlama tehlikesi söz konusu. Bir zamanlar Ümraniye'de yaşananları hepimiz hatırlayalım. Yeni bir Ümraniye olmaması için ve hemen, hemen, hemen harekete geçmek.
Yıldırım işte böyle dedi, Harmandalı çöplüğündeki tehlikenin bir an önce giderilmesi gerektiğini söyledi.
Ankara'da nasıl Mamak'ta iki yüz dönüm bir arazide aynı miktar çöp işleniyorsa, gübre ve enerjiye dönüştürülüyorsa, hiçbir atık da kalmıyorsa burada da bu yapılabilir. Ama şimdi gördüğüm manzara, tabii bunu söylemem zor. O zaman burayı görmemiştim.
Harmandalı çöplüğü her geçen gün S O S veriyor diyen Yıldırım, Başkan Kocaoğlu'na ben bu işi çözerim mesajını gönderdi.
Benim İzmirlilere sözüm şu. Bu meseleyi ben hallederim. En kısa sürede hallederim ve kimsenin de burnu kanamadan, kimsenin de rahatsız olmadan hallederim. Burada ciddi bir tehlike var. Metan gazı tehlikesi var. Onun için de e, ben hatta başkanı da şu, bu arada uyarıyorum. Buraya derhal tedbir alsın.
Yıldırım, çöpün merkezinden C H P'li başkanların tartıştığı yeni çöp alanı Yamanlar'la ilgili bakın ne mesaj gönderdi.
Şimdiye kadar, şimdiye kadar kim kim önüne durmuş? Yani on dokuz yıldır buraya çöp dökülüyor. Bana söylenen bilgi doğruysa. Önüne duran mı vardı? Bu, bunu kurabilirdi. Yani bu hale gelip artık sürdürülemez hale gelince, alarm vermeye başlayınca mı akıllarına geldi? Kusura bakmasınlar. Size güvenmezse her şeye karşı çıkar. Yani niye karşı çıkıyor? Yamanlar niye karşı çıkıyor? Taşkesik niye karşı çıkıyor? Güven duymuyorlar.
Yıldırım Harmandalı'dan ayrılırken vatandaş arabasının önünü kesti, yardım istedi.
Rahat, rahat ol, rahat.
İnanın, İnanın başkanım. Allah bin kere razı olsun.
Rahat ol, rahat ol.